Bugün sizlerle uzaya uçan ilk nargile takımını tanıtacağız.
Fly, fly,
Gucci, huh? Woo.
I drink till I'm drunk, smoke till I'm high, castle on the hill, wake up in the sky.
What down?
You can't tell me I ain't fly.
You can't tell me I ain't fly.
I know I'm super fly, I know I'm super fly. The ladies love luxury, that's why they all fuck with me. Out here with the moves, like I invented smooth. You can't tell me I ain't fly.
You can't tell me I ain't fly.
I know I'm super fly, I know I'm super fly.
I stay fresh as hell, take a pic.
Herkese selamlar. Bugün Alpha Hookah'nın uzaya uçan nargile takımını tanıtacağız arkadaşlar. Dünya tarihinde ilk yaşandı ve Alpha Hookah uzay boşluğuna kadar bir nargile takımını fırlattı. Bugün onun size videosunu göstereceğiz ve nasıl olduğunu, nasıl havaya fırlatışını falan her şeyi size anlatacağım ve hep beraber bunun şahidi olacağız arkadaşlar. Alpha Hookah bildiğimiz gibi arkadaşlar dünyada 4 yıl arka arkaya dünyanın en iyi nargile takımı seçilmiştir Hookah Club Show'da. Şu an Alpha'nın Stratos modelini sizlere tanıtacağız ve bu modelin uzaya fırlatışını sizlerle beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Alpha Hookah'ya geldiğimizde Alpha markası 69 ülkeye satışını yapmaktadır ve dünyada en çok satılan takım modeli Alpha X vardı, Alpha S vardı ve şimdi Alpha Stratos olacaktır diye umut ediyorum. Takıma geldiğimizde çok güzel bir kaplama yapmışlar ve çok güzel içimi vardır arkadaşlar. Cam modeli ilk defa cama ayrı şekilde gelmiyor. Orijinal camıyla geliyor ve buradaki yazılar uzay yazıları, birkaç tane desen yapmışlar. Bunlar da gayet şık ve dokunduğunuzda kendisini hissettiren orijinal bir kaplama arkadaşlar. Herkese inandırıcı gelmeyebilir bir takım nasıl uzay boşluğuna kadar çıkabilir diye. Bunun kanıtı olarak bir video paylaştılar kendileri ve o videoyu ben sizlerle paylaşacağım. Hep beraber bu videoyu izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ise beraber başlayalım izlemeye nasıl fırlatılmış. Bildiğimiz gibi dünyada birkaç kez uzay boşluğuna çıkan maymun olmuştur, köpek olmuştur, oyuncak dahi çıkmıştır. Ama ilk defa bizim adımıza, biz nargileciler adına ve nargile severler adına bir nargile takımı çıkması büyük gurur oldu. Ve çoğu insan inanmadı nasıl çıkabilir diye. Bunu paylaşmaları ve orijinal şekilde paylaşmaları herkesi artık diyebilirim ki susturdu. Ve herkes inanmaktan başka bir yol bırakmadı arkadaşlar.
Videoya geldiğimizde ilk başta görüyoruz ki kendilerinin bu takımı fırlatması için şimdi büyük bir boşluk bir araziye gitmişler ve burada bu takımı fırlatmadan önce bunun üstündeki kaplamalara dahil hesaplaması yapılmış, kilo hesaplaması vesaire. Bunların gramına kadar hesaplanması lazım. Aksi takdirde onun havaya kalkarken uçuşunda bir sıkıntı olabilir arkadaşlar. Kendileri bir ekip kurmuş gördüğümüz gibi ve bu ekiple beraber tüm hesaplamaları yapmışlar. Takımın kalkış noktasına ve iniş noktasına kadar hesaplama yapmışlar yanlış bir yere düşmesin diye. Ve burada büyük mühendislik konuşmuş, yani uzmanlık konuşmuş diyebilirim. Çok tehlikeli bir şey ve izin almışlar kendileri bunun ilk başta havaya fırlatılması için. Büyük mühendisler ve uzmanlar bu işte çalışmış. Şimdi benim aldığım bilgilere göre bu videodan da anladığımız gibi bir ekiple boşluk bir alana gidiyorlar arkadaşlar gördüğümüz gibi. Ve şu an bu boşluk alanda bir tane mekanizmaya bağlıyorlar takımı. İlk bu takımı mekanizmaya bağlamadan önce sabitlemesi şeklinde bir demir mekanizma var. Oraya bağlıyorlar takımı kesinlikle düşmesin diye. Ve bu da bir çelik bir madde herhalde, sert olsun diye. Takımı havalandırmasına geldiğimizde bir tane balon ile havalandırıyorlar. Bu balon stratosfere kadar çıkıyor ve kesinlikle patlamayan bir balonmuş. Bu balonun aldığım bilgiye göre şu an videolarda görüyoruz. Sönük hali, yani şişmemiş hali 1,5 metre arkadaşlar. Şiştikten sonraki hali tam hazır bir şekli 10 metreye kadar büyüklüğü oluyor. Bu da neredeyse 3 katlı bir ev kadar oluyor bu balonun yüksekliği. Ama burada biraz küçük görünebilir sizlere. Şimdi uçuşa geçeceğiz. Uçuşa geçmeden önce size bunu göstereyim. Videoda görüyorsunuz arkadaşlar, 4 tane tüp kullanıyorlar arkadaşlar. Bu 4 tane tüp 40 litrelik gaz tüpü. Yani bu gaz da zararsız bir gazmış. Onu belirtiyorlar kendileri. 4 tane büyük tüple o balonu dolduruyorlar ve havalandırmaya hazırlandırıyorlar şu an. Hakikaten çok büyük bir ekip işi bu. Yani zor bir iş. Kolay görünebilir. Dediğim gibi bir ay çalışmışlar bunun üstünde. Şu an ise arkadaşlar gördüğümüz gibi yavaş yavaş uçuşa hazırlanıyorlar. Hep beraber sayıyoruz. 3, 2, 1 ve hazır. Şu an Alfa havaya doğru yükselmeye başladı arkadaşlar. Yavaş yavaş havalanıyor. Hızla gittikçe hızını artırıyor ama gördüğümüz gibi. Ve biraz daha yana doğru, düz şekilde değil de biraz daha yana doğru uçmaya başlıyor arkadaşlar. Gittikçe şu an tam yukarıya doğru çıktı. Artık dünyayı yuvarlak şeklinde hafiften görmeye başlıyoruz. 4 tane GoPro kamerası çekiyor bu videoları, söyleyeyim size. 24.000 metre yüksekliğe çıkıyor şu an takım. Ve burada 24.000 metre yükseklik ne demek arkadaşlar? Eksi 50 derece demek. Yani takım eksi 50 derecede şu an dayanıklılığını gösteriyor. Bu da müthiş bir şey. Daha görünmemiş bir şey yani. Ve şu an muhtemelen takımın ve havanın soğukluğundan, oradaki eksi 50'den takımın marpucundan duman çıktığını görüyoruz hep beraber.
Ve şu an ayarlıyorlar aşağıda, yine ölçümlerini yapıyorlar ve kontrollü şekilde söyleyeyim size, şu an aşağıdan kontrol ediyorlar ve her şeyin çekimini görüyorlar, canlı canlı şahidi oluyorlar şu an. Takımda herhangi bir sıkıntı yok. Şu an 58 dakikadır havada takım ve 24.000 metre yüksekliğe ulaştı arkadaşlar. Bu da saatte 100 kilometre ile yükselmiş. Onu da belirtiyorlar kendileri. Bu balon çok kaliteli bir balon ve şu an en yüksek noktaya ulaştı takım. 24.000 metreye ulaşmış. 58 dakika olmuş havada kaldı. Ve artık burada dayanamıyor takım. Gördüğümüz gibi titremeye başladı kameralarda. Ve düşme noktasına yavaş yavaş geçiyor. Söylenene göre 30 dakikada geçmiş düşmeye ve paraşütün yardımıyla yavaş yavaş inmeye başlıyor şu an takım, görüyoruz. Ve takım şu an yere iniş yaptı. Bakalım takımı nasıl buluyorlar şu an. Takımı bulmak için 2 saat süre kaybetmişler. Takımda bir GPS gibi bir şey varmış. Onu bulmak için kullanıyorlar takımı. Ve şu an takımı buluyorlar gördüğümüz gibi. Bazı şeyler kırılmış, kameralar falan ama takım şu an sağlam olduğunu söylüyorlar. <laughs> Buna çok kişi inanmayabilir. Bence bu takımın yanında siz de görüyorsunuzdur. Çelik bir madde var. O onu çok sağlam şekilde korumuş. Ve takım şu an sağlam görünüyor. Camı dahi kırılmamış. Tabi o cam nasıl bir cam onu şüpheliyiz yani o konuda. Evet arkadaşlar, 1-2 saat uğraşmışlar bulmakta takımı. İndiği yeri ve 30 dakikada tam iniş yapmış arkadaşlar ve şu an başarılı bir şekilde projelerini sonlandırdılar. Herkes sevinç içerisinde. Gayet başarılı 58 dakika havada tuttular arkadaşlar ve 24.000 metreye yükseldi. Bence dünya tarihinde bir ilk. Takımın genel görüntüsüne de gelirsek dediğim gibi gayet şık ve ilk defadır böyle bir cam kullanıyorlar kendileri. Dış kaplaması da güzel. Zaten takım son yılda Hookah Club Show'da yine dünyanın en iyi takımı seçildi arkadaşlar. Buradan gerçekten yani mutlulukla söyleyebilirim ki böyle bir takım ürettikleri için Alpha Hookah'ya teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bence dünyada yine kendi imzasını attılar. Genel olarak diğer alfalardan dış kaplaması bence bir tık daha kaliteli şekilde olmuştur. Bu da zaten yıllarca profesyonellerin vermiş olduğu bir şey ve gittikçe kaliteyi arttırmışlardır. Şu an videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Takımı satın almak isterseniz arkadaşlar ben Türkiye'den şu an Aromania Kadıköy Market'ten aldım. Ya da Burç Ünler'e de ulaşabilirsiniz. Zaten tanıyorsunuzdur. Ulaşıp oradan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'de bildiğim kadarıyla şu an onlar satıyor.
Ben de oradan satın aldım arkadaşlar. Gayet şık şekilde paketlemesini yaptılar ve elimize ulaştı. Buradan sizlere teşekkürlerimizi iletiyoruz. Böyle bize zaman ayırdığınız için. Ve YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, Instagram'daki ve bu videonun Reels bir videosu olacak. Onun altına bol bol yorum atmayı ve destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Sevgiler, saygılar, hepinize görüşmek dileğiyle.